Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bu arada ben bir tane PUBG videosu atmıştım. O kimseye gözükmüyor. Onu bakacağım. Ve o PUBG şeyde de sesim iğrenç çıkmış. Şu an çıkıyordur belki, bilmiyorum ama telefondan da kaynaklanıyor olabilir. Dur, kapandı. Dur lan. Kapandı, bekle. Bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatayım. Kapattım. Şimdi Minecraft nasıl yüklenir? Ben de görüyorsunuz şu yani var şurada. Ben unuttum, ekrana iki kere dokununca kapanıyordu şurada hemen. Şimdi Google'a giriyorsunuz. APK dayı yazıyorsunuz. APK dayı yazıyor. Ona basıyorsunuz. Ve yok, bir dakika, APK dayı yazıyorsunuz da bir dakika. Yani şurada Minecraft Pocket Edition yazıyor. Minecraft Pocket Edition falan yazıyor. İşte oraya şey yapıyorsunuz. Böyle aşağı gidiyorsunuz. Şöyle görseller falan var. Bak. Şurada turuncu bir şekilde Minecraft Pocket Edition yazıyor. Oraya basıyorsunuz. O yavaş yavaş yükleniyor. Ben şu an basmıyorum çünkü bende yüklü olduğu için işte yükleniyor öyle. Öyle. <laughs> Yani bilenler için anlatayım şimdi. Hepiniz ve görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.